Bu gelişme, ABD'nin siber güvenlik stratejilerini yeniden gözden geçirmesine neden olmuştur. Dokuzuncu örneğimiz, ABD seçimleri. ABD seçimlerine Rusya'nın siber saldırıları, Amerika Birleşik Devletleri'nde 2016 yılında yapılan başkanlık seçiminde gündemde yer alan hususlardan birisi de Rusya'nın seçimlere yönelik siber saldırılar gerçekleştirdiği iddiaları olmuştur. Bu iddiaya göre Rusya, Hillary Clinton'ın seçim kampanyasından mesul olan John Podesta ile Clinton'un seçim sırasındaki çalışmalarına aktif olarak destek veren Colin Powell'in e-postalarını ele geçirmiş, bu e-postalardan bir kısmını kamuoyuna sızdırmış, böylelikle seçimi Rusya çıkarlarına uygun olacak şekilde manipüle etmiştir. Düşünce kuruluşu Atlantic Council'in yayımladığı raporda Rusya'nın amacının Hillary Clinton'ın seçilmesini engellemek, ABD'deki fikirsel ve yöntemsel olarak bölünmüş online grupları daha da bölmek ve ABD kurumlarına güveni zedelemek olduğu iddia edilmektedir. ABD başkanlık seçimlerindeki siber saldırılara ilişkin tartışmalar devam etmişse de Rusya'nın müdahalesi kesin delillerle kanıtlanamamıştır. Tartışmalar her ne kadar ABD seçimlerine odaklanılarak yapılmış olsa da Atlantik'in öbür kıyısındaki diğer seçimlerde de Rusya'nın siber müdahalesinden korkulmaktadır. Bazı raporlara göre Rusya sadece Amerika kıtasındaki değil, Avrupa'daki seçimlere de siber müdahalelerde bulunma potansiyeli taşımaktadır. 2016 yılından beri dünyada yapılan tüm ulusal seçimlerle ilgili şüphe ve güvenlik korkuları oluşmuştur. Ağustos 2017'de Kenya'da yapılan başkanlık seçimlerine siber saldırı olduğu ihtimali ile seçim sonuçları geçersiz sayılmıştır. Bu tür korkular küresel düzeyde devam etmekte ve bu da demokratik sistemin ve demokratik süreçlerin güvenilirliğini sarsmaktadır. 4. Alt başlığımız, siber suç ve siber savaş kavramları. Bu noktada siber suç ve siber savaş kavramlarının açıklanması gerekmektedir. Siber suçlar kredi kartları, bilgisayarlar, cep telefonları, hatta bazen akıllı ev aletleri gibi günlük hayatımızda hayati önem taşıyan araçlarla işlenmektedir. Kavramın bu kadar geniş bir kapsamının olması, birçok farklı tanımın yapılmasına neden olmuştur. Basitçe söylemek gerekirse dijital suç, internet suçu, elektronik suç, yüksek teknoloji suçu gibi terimler, bilgisayar suçu olarak adlandırılan siber suçları tanımlamak için kullanılmaktadır. Siber suçlar ile ilgili en kapsamlı düzenleme, Avrupa Konseyi bünyesinde gerçekleştirilen Avrupa Konseyi Siber Suç Sözleşmesi'dir. Adı geçen sözleşme Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nde kabul edilmiş ve müteakiben 2001 yılında Budapeşte'de toplanan Siber Suçlar Uluslararası Konferansı'nda imzaya sunulmuştur. Bu sözleşmenin ikinci bölümünde, siber suçlar aşağıdaki sınıflandırmaya tabi tutulmuştur. 1. Bilgisayar verilerine ve bilgisayar sistemlerinin gizliliğine, bütünlüğüne ve erişilebilirliğine yönelik suçlar, yasa dışı erişim, yasa dışı müdahale, verilere müdahale, bilişim sistemine müdahale, cihazların kötüye kullanımı.
İkinci, bilgisayarlarla ilgili suçlar, bilgisayarla ilgili sahtecilik ve dolandırıcılık eylemleri. Üçüncü, içerikle ilgili suçlar, çocuk pornografisi ile ilgili suçlar. Dördüncü, telif haklarıyla ilgili suçlar. Çizilen bu geniş çerçeveye rağmen konuyla ilgili çalışmaların siber suçların kavramsallaştırılmasında ortak bir tanım ve içerik konusunda uzlaştıkları söylenemez. Brenner, siber suç sözleşmesine paralel olarak siber suçu, suç işlemek ya da toplumsal düzeni tehdit eden faaliyetlerde bulunmak için bilgisayar teknolojisinin kullanılması olarak tanımlar. Çoğunluğu oluşturan bazı araştırmacılar ise bilgisayarların eskiden tanımlanan bir suçun işlenmesinde kullanılmasının veya fiziksel olarak bilgisayarların hedeflenmesinin siber suçların kapsamına alınmaması gerektiği görüşündedirler. Bu uzmanlara göre geleneksel suçların bilgisayar vasıtasıyla yeni ve daha etkin yöntemler ile işlenmesi, teknolojinin gelişiminin ortaya koyduğu saldırı hedefi olarak tamamen bir bilgisayar sistemini esas alan siber suçlardan farklıdır. Uzmanlar, bilgisayarların suç işlerinde bir araç olarak kullanılması ile bilgisayar olmadan da bu suçların işlenebilir olması ayrımına odaklanırlar. Özetle siber suç, sistem sahibinin rızası olmadan sisteme girilmesi, sisteme girmek için yetkinin aşılması, bilgisayar verisine yetkisiz erişim, verilerin değiştirilmesi veya silinmesi, bilgisayar işlem zamanının ve kaynaklarının yetkisiz olarak kullanılmasından oluşmaktadır. Bilgisayarlara fiziksel olarak zarar veren saldırıların siber suç olarak nitelendirilmesi daha özel bir incelemeyi gerekli kılar. Eğer bir saldırı, bilgisayarların taşıdığı elektronik verileri imha etmek, ele geçirmek veya bozmak maksadıyla yapılıyorsa, bu eylem siber suç olarak nitelendirilebilir. Siber terörizm, siyasi nedenlerle önceden planlanmış ve nihayetinde toplumda korku ve huzursuzluk yaratmayı amaçlayan, bilgisayarlara, bilgisayar sistemlerine, internet teknolojilerine ve tesislerine karşı gerçekleştirilen eylemlerdir. Diğer bir deyişle, siber terörizm bilgisayar korsanlığı tehdidi, izinsiz giriş veya bilgisayar ihlali gibi siyasi bir amaçla yapılan eylemin neden olduğu engelleme sonucunda toplumun bir kesiminin davranışlarını etkileyen ya da etkilemeye çalışan eylemler olarak kendini gösterebilir.